Degrade boyamalar derece derece değişen renk geçişlerini içinde barındıran boyama stilleridir. Bu tür boyamaları yapmak için araçlar menüsünden Gradient Tool'u seçeriz. Gradient Tool seçildikten sonra kontrol panelinde Gradient Tool ile ilgili seçenekleri de buradan görebiliriz. Burada varsayılan renkler olan siyahtan beyaza geçişte bir grade yapacağımızı görüyoruz. Herhangi bir alan seçili olmadığı için burada yapacağımız gradient boyama bütün alanı etkileyecektir. Örneğin soldan sağa doğru mouse'umuzu bir kere tıklayıp daha sonra gradient'i bitirmek istediğimiz yerde parmağımızı mouse'un tuşundan çekersek siyahtan beyaza bir geçişle gradientimizi görebiliriz. Düz bir çizgiyle bunu yapmamız gerekmez veya ille soldan sağa da bunu yapmamız gerekmez. Herhangi bir yerden başka bir yere degradeye çektiğimizde siyahtan beyaza doğru renk geçişlerini Photoshop programının uyguladığını rahatça görebiliriz. Bunun dışında eğer kontrol panelinde gradient penceresinin üstüne basarsak bize gradient'i düzenlememiz için bir panel açılır. Bu panelde kullanmamız için bazı presetler konulmuştur. Örneğin gökkuşağına tıkladığınızda gördüğünüz gibi birden fazla rengin arasında geçişi rahatlıkla görebilirsiniz. OK deyip bunu çalışma alanımıza uygulayalım. Gördüğünüz gibi birden fazla rengi de içeren degrade görüntüler oluşturabiliyoruz. Bunun dışında lineer gradient olarak varsayılan, yani bir taraftan diğer tarafa doğru çizgi çizgi renklerin boyanmasının dışında radyal gradient gibi bir merkezden dışa doğru açılan renklendirmeler de yapabiliriz. Bunun gibi birkaç seçenek daha gradient kontrol paneli üzerinde mevcuttur. Bu hazır renklerin yanı sıra kendimiz de renkler belirleyebiliriz. Bunu yapmak da oldukça kolaydır. İsterseniz bu renkleri tutup buradaki barın dışına sürüklerseniz renkleri azaltabilir. Ya da yaklaştığında imleç parmak şekline geldiğinde tıklayarak yeni renkler ekleyebilirsiniz. Degrade aracını biraz önce gördüğümüz gibi tüm doküman üstünde kullanabileceğimiz gibi temel seçim araçlarıyla yaptığımız seçim alanlarının içine de uygulayabiliriz. Örneğin dikdörtgen bir seçim alanı belirledikten sonra yine Tool menüsünden Gradient Tool'u seçiyorum. Farklı bir gradient renginin arkasından da bu alanın içine yine aynı şekilde tüm dokümanı boyar gibi boyuyorum.
Aynı şekilde bunu diğer temel seçim araçlarıyla yaptığım seçimleri de kolaylıkla uygulayabilirim. Hatta eğer istersek deselect diyerek bu seçimden çıkıyorum. Pen Tool yardımıyla oluşturduğumuz kendi özel seçim alanlarını da hatırlarsak Pen Tool'la çizdikten sonra Make Selection diyerek <clears throat> kendimize seçim alanları yaratabiliyor ve bunları kullanabiliyorduk. Örneğin bunun için de radyal bir gradientle doldurabiliyoruz.